Selamlar herkese. Ben Caner. Bugün top lane'de Jax oynuyorum ve karşımda Fiora var. Biliyorsunuz ki Jax Fiora matchup'ları eğlenceli ve güzel oluyor arkadaşlar.
Yapma ya.
Fiora'ya karşı nasıl Jax oynanır, nasıl Jax ile maç taşıyabilirsiniz? Elimden geldiğince full öğretici, bol sohbet anlatmaya özen göstereceğim. Şimdiden çayınızı kahvenizi alın arkadaşlar. Ben de kahvemi aldım, arkama yaslandım. Bu videoya özel sizden bin beğeni bekliyorum. Bence yapabiliriz.
Tabii efendim.
O halde oyunumuza geçelim. Arkadaşlar ilk eşya üçlü kuvvet alacağım. Sonrasında hemen güzel bir şekilde yarık gökyüzü alacağız. Mahvolmuş kralın kılıcı alabilirim. Vahşi Hydra net alacağız. Ölümün dansı ve Sterak tarzı bir build'de gidebiliriz. Build'imiz bu şekilde. Totemi şuraya atıyorum. Olay şu. Fiora W attığı zaman arkadaşlar W yemiyoruz. Eğer Fiora'nın W'sünü eğimizle aşağı doğru koşup dodge'larsak matchup bitiyor zaten. Bundan kolay da bir şey yok. Pasif şu an aşağıda arkadaşlar. Azıcık çıkıyorum koridorda. Hemen tekrar geri geliyorum. Bakın Fiora'nın pasifi şu an yenileniyor. Gördünüz mü? Ters tarafta kaldı. Kolayca pasifini alamıyor bu sefer. Ben de iki oldum. Potumu basmak zorunda kaldım. Adam beni bayağı dürttü arkadaşlar. Burada yapacak pek bir şeyimiz yok ne yazık ki. Açtım E'mi. Aşağı koştum. Çok güzel. Gördünüz mü? Fiora'nın W'sünü bu şekilde counterlayabiliyorsunuz. Arkadaş üçüncü seviye oldu. Vallahi araya yapmadım ha. O bana vurdu, ben ona vurdum. O bana vurdu, ben ona vurdum. Arkadaş base diyor. Büyük ihtimal base T P yapacak. Ben de aynı şekilde base T P yapabilirim. He, şu hareketten sonra Ekko bana gank atabilir gibi geldi bana ama bilmiyorum. Yo, Ekko diyorum. Ekko middeymiş lan. Tamam doğru. Mid'i Ekko sandım map'ten görünce de. Ekko midmiş. Şey jungle mash. Beynim yandı. Map'te görünce mid sandım Ekko'yu. S S diyelim şuradan. Şu anda farmda öndeyim. Hatta bayağı bir öne geçeceğiz arkadaşlar. Uzun kılıç aldı arkadaş. Yani kötü bile olsa burayı bir tık pushladık. Şimdi base'leyeceğiz. T P basıp geri geleceğiz hızlı bir şekilde. Uzun kılıç, bot ve pot aldım. Demiştim Fiora Jax matchup'ı birazcık böyle şeydir arkadaşlar. Dengeli. Elomuz da plat bir, plat iki. Karışık insanlar var. Birkaç tane serpiştirme Zümrüt dört de var. Ortalama bir elo'da oynuyoruz şu anda. Bir tane daha vuracağım Fiora'ya. Bu sefer arkadaşlar yedim. <laughs> E'sini yedim. Tuna Tavus misali. Çok güzel takas girdiğimizi düşünüyorum şu anda. W'su hala yok. Ekko bana geliyor.
Şöyle yaparsam Fiora'yı keserim. Ekko'yu ölürsem çok iyi olacak. Benim için aşırı worth burada arkadaşlar. Fiora'ya kill vermedik. Ekko'yu öldük. Bu arada Kick'te yayınlara başladım. Orada full öğretici, sohbet, muhabbet yayın açıyoruz. Çayımızı kahvemizi alıyoruz böyle aynı şekilde. İsteyenler arkadaşlar, beni desteklemek istiyorsanız takip edin şimdiden. Yayın saatleri ve günleri belli değil ama elimden geldiğince yayın açıyorum. Neden günler belli değil? Arkadaşlarım bana host atıyor. Ortalama izleyici yükseltiyoruz. Her an yayına girebiliyorum. Zaten takip ederseniz bildirim gelecektir arkadaşlar. En büyük desteğiniz de bana takip etmeniz olacak. Teşvik programına girmeye çalışıyorum çünkü. O şekilde söyleyeyim dedim. Hop Q'la geri çıkıyorum arkadaşlar. Sakince. altıncı seviyeden sonra ben daha rahat oynayacağım koridoru. Vallahi W iyi vuruyoruz ha. Bir tane daha W. Açtık E'yi gene. <laughs> Free free flash'ını aldık. Flash yok. W'si yok. Bir farma iki farma arabaya atla. Oo, çok iyi vurduk bu arada. Arkadaşlar şimdi zaman dive atma zamanı. Açtım E'yi. Ründen can gelecek. Let's go. Abi tam var ya böyle hesapladığım gibi bir tane daha vurdu farm, yavaş ol. <laughs> Çok iyi, çok iyi. En temiz dive olabilir mi peki arkadaşlar bu? Son zamanların en temiz dive'ı olabilir. Çok hızlı bir tane plate alacağız. Sonra buradan def olacağız, gideceğiz. Arkadaşlar bugün hava kapalı. Ee, kahvemi de aldım. Full stock video çekeceğim sizlere. Farklı farklı şampiyonlar. Sonra bu cumartesi veya pazar günü için bir tane Uçmakdere'deki vlogumu editleyeceğim. Size vlog atmaya çalışacağım. Bayağı keyif alacağınızı umut ediyorum. Bir yandan da pırıltımı çekiyorum burada arkadaşlar. Hasarımız bayağı bir artsın. Biliyorsunuz ki pırıltı eşyası herhangi bir yetenekten sonraki düz vuruşlarımızı güçlendiriyor. Jax için olmazsa olmaz eşyalardan. O yüzden bunu aldık. Uçmakdere vlogundan sonra arkadaşlar sizlerle güzelce soru cevap videoları yine vlog, tar- vlog tarzında olacak. Ee, bir de kız arkadaşımla yakın bir zamanda Çanakkale'ye gideceğiz inşallah. Orada da size bir tane vlog çekmeyi düşünüyorum. Yani özetle in real life içeriklerine başlayacağım elimden geldiğince. Onun böyle bir duyurusunu vereyim. Bir de farklı şampiyonlar istiyorsunuz. Hatta bana kızıyorsunuz. Buyurun efendim. Başlıyoruz. Farklı farklı şampiyonlarla başlıyoruz. Tam bir top lane böyle canavarı yapacağım size. Siz beklemede kalın sadece. S S Fiora burada yok. Biraz geç olacak ama istiyorsanız skill'lerinden bahsedeyim Jax'in. İlk defa izleyenler, ilk defa oynayanlar olabilir belki. Söyleyeyim. Arkadaşlar Q'su Jax'in rakibe atlıyor ve A D vuruyor. W'su A P vuruyor ve otomatik saldırı olarak vuruyor. Yani sağ tıktan sonra W yaparsanız tık tık diye arka arkaya vurabiliyorsunuz. Güzel bir yetenektir. En sevdiğim yetenektir.
Ace'i arkadaşlar açtığınız zaman düz vuruş yemiyor. Kapattığınız zaman da rakibi sersemletiyor ve A P vuruyor arkadaşlar bu arada. Haberiniz olsun. Aslında baktığınız zaman hibrit Q'su A D, W'si A, A P vuruyor. A D A P karışık tarzı bir şey. Ulti bayağı iyi arkadaşlar. Ultiyi rakibin dibindeyken açmanız lazım ki aktif hale gelsin. Bu üç vuruşta bir pasifimiz patlıyor ya. iki indiriyor bunu. iki vuruşta bir pasifimiz patlıyor arkadaşlar. Aynı zamanda büyü direnci, zırh falan veriyor. Bayağı O P bir yetenek aslında baktığınızda. Ultiyi kaçırmayın. Eski Jax ile kaçırmayın yani. Eskiden R'ye basıp girerdik. Şimdi girip R'ye basıyoruz arkadaşlar. Ufak trik vereyim size. Bir farmı vuruyorsun. iki farmı vuruyorsun. Tam pasif geliyor. Rakibi atlayıp hasarı çıkartıyorsun. Şöyle hop sol doğru koyuyorum arkadaşlar. Bir tane daha W. Açtım ultiyi. Ah peki ana. Ah peki ana. Rakibi atlarken beni geri ittirdi. Enti yapacak bir şey yok burada. Ben direkt tabi aldım arkadaşlar. Birazcık dayanma gücümüz artsın. Oo, bir şey fark ettim arkadaşlar. Bizim bütün koridorlar kaybetmiş şu anda. Buradan bir şey çıkartması lazım botun. Tamam, shutdown aldı Fiddle. Güzel. Yani yatırımımızı Fiddle'a yaptık ama Ekko geliyor kankacım. Ekko oraya alırsa oyun bitebilir. Haberiniz olsun. Rakip bayağı güçlüymüş çünkü. dokuzuncu seviye olduk arkadaşlar. Şu anda koridoru slow push'u aldık. Yavaş yavaş tak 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 ittireceğim. Rakiple uğraşmıyorum fark ettiğiniz gibi. Şu an vurabilirim. Bir tane double atacağım. Bir tane daha vuracağım. Dodge'u gördünüz mü peki? Dodge'u bir kestim mi? Şimdi izle burayı. Çok temiz dive değil mi? on numara kite attık arkadaşlar. Base'lememiz lazım. Aha. Vallahi yoktan kestim Ekko'yu. <laughs> Ekko yoktan kestim. T P geliyor hocam. Ben çıkayım artık buradan ya. Ee, Qiyana geliyor. Da, şey yaptım. Ward jump yaptım. Oo, burana kaçtık arkadaşlar Ward jump sayesinde. Kaç kaç kaç, Qiyana geliyor. Bu adam beni istiyor ya. Sen beni seviyorsun he. Bu arada arkadaşlar otuz beş bin beş yüz abone olmuşuz. Hepiniz hoş geldiniz. İnanılmaz güzel ilerliyoruz. Umarım en yakın vakitte kırk bin abone hedefine ulaşırız diyorum. Takipte kalın, abone olun. Sizlere böyle farklı farklı şampiyonlar ve bol bol içerik atmaya devam edeceğim. Teleportumu bastım. Saldırı hızı aldım bir tane. Burada bir fight çıktı. Uf. Of. Fight'ın güzelliğine bak. Bir kill istiyorum Qiyana, gel. Zınk kafaya bir tane. Kurtçuk fight'ı. Rızık zamanı.
Hmm, burayı oynayamıyoruz galiba. Öldüm. Bu sefer öldüm. Yapacak bir şey yok. Ah lan Akali, N T lan. Ama worth. Niye worth biliyor musunuz? Üçlü kuvvet bitti arkadaşlar. Buradan aldığımız gold sayesinde. Yani eşyayı bitirdiğimiz için <sighs> buradan yarık gökyüzü gidebiliriz. Sıkıntı şu. Biz bayağıdır farmlayamıyoruz. Dakika on üç yetmiş sekiz farmda kalmışız arkadaşlar. O yüzden hemen bir farmlamaya başlayalım şurada. O kadar çok savaş çıktı ki buradan çok kolay bir şekilde plate alacağız. Of, tertemiz. Hatta bir plate daha. Tamam, ben buradan proxy'ye geçiyorum arkadaşlar. Bana farm lazım çünkü. Vurabildiğim kadar vurdum. Bir tane double atsam Fiora'ya. Şöyle Q'la geri çıkarım. Bir tane daha vurur, vurur muyum? Vuramıyorum. Bu da Vahşi'yi de bitirmiş. Şimdi arkadaşlar yarık gökyüzü alacağım. Mahvolmuşluk bir maç yok. Herkes kırılgan. Vahşi Hydra alacağız. Sonrasında belki bir Sojin ve Ölümün Dansı yapabilirim. Bayağı güçlü oluruz biliyor musunuz? Ulti açtı. Böyle ward jump yapacağım bir tane. Uf işte. Vahşi Hydra aldığı gibi karakter gördünüz mü nasıl böyle bir e, dönüşüm geçirdi. Böyle bir dönüştü, bir şeyler oldu. Bize acilen can çalma lazım ki koridorda kalabilelim. Şu an sustain sıfır. Yani dayanıklılığımız yok arkadaşlar, sustain'den kastım. Güzel. Fiora mid side gitmiş. Hemen buradan pushlayalım koridorumuzu. Fiora hala gelmiyor arkadaşlar. Free kule açacağım. Niye böyle bir şey yaptı bilmiyorum. Bence hata yaptı. Yalandan bir wave daha çekersem benim için aşırı worth bu arada. Derken Fiora geldi, öldük. Abi manam yok. Kesmek isterdim ama manam yok. Manam yok arkadaşlar. Adam gelmiş bile. Çekicimizi aldık. Buradan bir tane uzun kılıç aldım.
Merhabalar.
Selamünaleyküm. Ölümüne geldim ya. Atlamazsın değil mi?
Motorla mı takip edeyim ben bilmiyorum okulu.
Kanka, kanka beş manam var. Nereye attın köyü? beş manam var kanka, manan yok diye özgüvenli geldim sana. Neyse N T diyelim arkadaşlar. Q'su kaç mana istiyor Fiora'nın? otuz beş mi istiyor? Kaç istiyor? <laughs> Flash'ından oldum ya. Ekko'yu kestim yoktan. Böyle bir dağıtmamız lazım. Ah çıktım. Aa yine öldüm arkadaşlar. Ne güzel kite'lıyordum adamları ya. Oyun o kadar hızlı gidiyor ki şu anda adaptasyonum, kalibrasyonum şaştı arkadaşlar. Helal Lux. Sürekli bir fight var. Fark ettiniz mi? Yani oturup şöyle biraz farmlayamadık bile. Şimdi oyunun bu evresinde bakıyorum. Fiora on iki level arkadaşlar. Ben on bir level'ı kalmışım burada.
Birazcık bizim farmlamamız lazım. Seviye diff atmamız gerekiyor rakiplere. Bunun için fight yapmaktan çok farmlamaya gidiyorum arkadaşlar. Çünkü dakika sekizden beri fight içerisindeyiz. Ve sürekli bunu yaptığımız için de takımla beraber geziyoruz. Seviyemiz de düştü. Geri kaldık. Artı olarak farmlayamadık. Gold eksiğimiz var. Kendimizi geri düşürmeye başladık. Hemen ne yapıyorum? Diyorum ki ben farmlamaya geçiyorum arkadaşlar. Çünkü Jax farmlayarak bu tarzda minyon keserek scale olan bir karakter. Buradaki farmları alacağız. Hemen çıkacağız. Dikkatli dinleyin arkadaşlar buraları. Özel yani güzel bir sizlere öğretici taktikler vereceğim. Hepsi bana geliyor biliyor musunuz? Çıkmam lazım. Acilen çıkmam lazım buradan. Flash attı. Şuraya Q atarsam. Güzel. Mario flash'ı yok. Üstüne felaket fokus yiyoruz ha. Ben bu kadar <laughs> beklemiyordum. Yine fight çıktı arkadaşlar. Takım. İki takım da savaşmak istiyor. Savaşmayın. Farmlayın. Ekko'ya bir tane vurdum. Oha! Ekko'ya fena burst attık bu arada. Çok iyi. Kırmızı buff olduğu için devam edeceğim. Fiora çık çıkamaz büyük ihtimal. Tamam. Kazandık burayı. Devam et, devam et, devam et. iki saniye, bir saniye. Atlayamıyorum ki. Güzel. Tamam, çok şu an fight uzuyor. Çıkmamız lazım bence. Kafi. Kafi. Ulti açarsa satarım sana, haberin olsun. Tamam çıkalım artık, yeter. Bak bak beni blokluyor, görüyor musunuz? Allah'ım yarabbim. Yeterli Lux. İstiyorsun anladığım kadarıyla yani istiyorsun da sal. Yırık gökyüzü bitti arkadaşlar. Şimdi Vahşi Hydra rushlayacağız. Potumu satıp bir tane daha uzun kılıç alacağım. Şu an olduk ya. Bayağı güçlüyüz. Yine bir fight çıkıyor arkadaşlar. Direkt daha elli beş saniye olmasına rağmen. <laughs> Durmuyorlar. Sürekli savaşmak istiyorlar. Sürekli böyle bir kapışalım istiyorlar. Kanka siz emekli LoL'cüsünüz galiba ya. Çünkü her emekli LoL'cü aram oynamak ister. Siz de oyunu arama çevirdiğinize göre büyük ihtimal emekli oyuncu bunların hepsi. Selam Fiora'cığım. Gördünüz mü? on birdim on iki idi. on üç oldum on iki kaldı. Niye? Çünkü farmladık arkadaşlar birazcık. Hatta farmımız şu an çok kötü. Toparlamamız lazım. Ulti açtım. E'mi açıyorum. Çok güzel. E'yi sonuna kadar beklettim arkadaşlar. Şurada bir yerde Qiyana vardı. Görünmezlik abidesi. Kanka burada base'leyeceğim. Direkt çıkıyor. Güzelce bir teleport atarsak. Helal takım. Ben çıkıyorum tapa arkadaşlar. Takım aldı orayı. Bence güzel takas bu arada. Bir tane daha vurayım W. Bir tane daha vurdum W. Bu kötü takasmış. Öldüm galiba ben. Öldüm mü? Q'yu kaçırdı. Q'su yok. Fiora Q'su yok.
Ward jump. Flash.
Senin kafanı sikeyim.
<laughs> dört kişi olmuşlar. Ben tek miydim burada? Akali varmış, ölmüş arkadaşlar. Ben arkamda biri var sandım da hani birileri falan ama kimse yokmuş. Bir işeyeceğim, geleceğim chat. Burada bir fight çıktı arkadaşlar da yine. Qiyana R'si yemezsek bizim için iyi olabilir. Ee, çıkamıyorum C C'den. Hala yok, çıkamadım. Yok abi, yapacak bir şey yok. Jax düşüne dursun basın diyor. Kanka düşüne dursun değil orada. Fa- e, pozisyon kovaladım da. Yok, pozisyon yok yani. Fiora on beş olmuş arkadaşlar. Rakipteki herkes on dört neredeyse. Ve Baron aldılar. Arkadaşlar burası çok önemli. Şimdi takım kötü gerçekten, yani kötü olduğunu düşünüyorum. Flame atmak için değil. Sürekli fight yaptılar. Hep geri düştüler bizimkiler. Beraber gezdiler. Yasuo ölmezse iyidir. Yine bir fight dönüyor orada. Birazcık e, scale olmamız lazım. Ben bayağı bir arkadaşlar farmlamayı düşünüyorum şu anda. Malio'yu keserseniz güzel bu arada. Helal, çok çok iyi. Vallahi elinize sağlık gerçekten. Flame atmıyorum he. Kötü kö-, kötü mötü derken. Konuşamıyorum da. Hebele hebele. Dilim devam kurudu ya. Sabah ondan beri kayıttayım, gene saat bir oldu arkadaşlar. Yok feeder'ı, yok bilmem nesi vesaire, artık ezberlemişsinizdir. Şey yapmıyorum. İçerik çıkartmak zor. Kankacım teleportum var benim. Pinkleme beni. Bir şey olursa geleceğim ben zaten. Neden bu kadar agresif komplekslisiniz? Sakin olun azıcık. Vahşi Hydran bitti. Attım T P, geliyorum da. Ee, Akali yok oldu. Gelmese miydim acaba? Yasuo yine öldü. F F spamlıyor. Kankacım. Hatalı oynuyorsunuz. Oraya giremeyiz öyle bu arada Fiddle'cım. Yani Fiddle'ın attığı ultiyi arkadaşlar ben fa-, e, fight'tayken göremedim. Sürekli böyle tek başına girmeler, tek başına combo yapmalar takımda. Toplanamıyoruz. Toplanmazsak kaybedeceğiz. Bak burası fena değil. Ekko'dan aldım sekiz yüz gold. Bu fena değildi işte. Bu fight güzeldi. Devam devam. Akali kesersin bence Malio'yu. Kesemez misin? Jhin Fiora tutamazlar bence arkadaşlar. Buradan yarabildiğimiz kadar yarmamız lazım işte. Yok, Jhin tutuyor arkadaşlar. Yaramıyoruz. Oha kanka dur. Öleceğim lan. Base'liyorum. Acaba ne çıksak? Sterak mı alsak? Ölümün dansı mı alsak? Arkadaşlar sırf Jhin için bir tane Randuin çıkacağım. Kritik gidiyor ya. Bir de ya Sterak ya ölümün dansı alacağım son eşya. Ona birazdan karar veririm. Aman diyeyim Akali.
Attım stun'ı bro. Devam devam. Çok iyi. Çok iyi Yasuo. Helalsiniz lan. Helalsiniz lan. Bak gördüm burada birini. Kovalamaca. Geldim Fiddle. Aynen bro. Arkasına geçtim. Totem jump yaptım. E var, E var. yedi yüz gold bende kaldı arkadaşlar. Çok iyi bir fight oldu burası. Jhin bana ulti atabilir arkadaşlar uzaktan. Şurada bir yerde. Şuraya canımı fullleyeceğim. Ee, risk alacağım arkadaşlar. Açtım E'yi. Kuleye vuruyorum. Kuleyi aldım. Çok güzel. Oyun bir anda kırıldı. Fark ettiniz mi? Mantıklı oynarsak bu şekilde winleyebiliriz. Güzel. Fiddle için yardıma geleceğim. Randuin aldım arkadaşlar. Sonra eşya Sterak çıkıyorum. Bro geldim. Fiddle tek başına maşallah girdi Baron'a. <laughs> Baron aldığımız gibi çok güzel arkadaşlar. Şu anda top'tan ve bottan pushlamamız lazım. Acilen push'a ihtiyacımız var çünkü. Fight yapmaya değil. Herkes base'ini attı. Ben çıkacağım arkadaşlar. Hepsi bana gelecek çünkü. Qiyana tek başınaymış. Aslında oynayabilirim biliyor musunuz burayı? Çıktım arkadaşlar, bana geliyor çünkü. Bu sefer bota gideceğim. Arkadaşlar şu an aşırı keyif aldığım bir maç var ya. Kaybetsem bile bunu size atacağım çünkü ben böyle tryhard maçları çok seviyorum. Hani bir kazanıyorsun, bir kaybediyor gibi oluyor. Bir tekrar kazanıyorsun işte falan. Bayılıyorum böyle tryhard maçlara. O yüzden güzel bir beğeni patlaması istiyorum. Bin beğeni gelsin şu videoya arkadaşlar. Aman diyeyim dedim. Lux'ı bir yandan rakip sandım. Çaldırıyoruz falan diye tribe girdim. Ruhumuz da var. Oy. Fiora'yı kestik. Qiyana'yı kestik. Ekko burada. Ekko Kekko. Ekko da kestim arkadaşlar. Vallahi attım flash'ımı girdim. Oyun da burada biter. Let's go. Tertemiz maç ya. Tertemiz. Gel gel. Yaralım bakalım buradan. Çok keyif aldım. Ben bir keyif kahvesi içerim birazdan. Randuin bastım hocam. Jhin'e bak, ölmüyor da ha. Evet arkadaşlar, umarım izlerken keyif almışsınızdır. Umarım size bir şey katmışımdır. Takipte kalın, abone olun. Görüşmek üzere. Allah'a emanet. Allah'ınıza kurban lan.